İstanbul Büyükçekmece Gölü moloz tehdidi altında. Göl havzasına dökülen tonlarca moloz yığını hem gölü kirletiyor hem de çevredeki canlıların sağlığını olumsuz yönde etkiliyor.
İstanbul Büyükçekmece Gölü çevresine bırakılan moloz yığınlarıyla büyük tehlike altında.
Arkamdaki küçük tepenin hemen ardı Büyükçekmece Gölü, yani İstanbul'un ana su damarlarından bir tanesi. O yüzden hemen çevresine çöp ve moloz dökmek yasak. Ancak çevrede çok büyük inşaatlar devam ediyor. Bu yüzden gölün çevresine sürekli moloz atılıyor.
Kontrollü moloz dökümüne para ödemekten kaçan kişiler Büyükçekmece Gölü'nü mesken edinmiş. Hem de organize şekilde.
Önünde eskort bir araç geliyor. İşte çevreyi kontrol ediyor. Zabıta ekibi ve polis ekibi olup olmadığını kontrol ettikten sonra zaten 3-4 dakikada döküp gece kaçıyorlar. Bu araçlarda plaka da yok.
Gölün çevresinde moloz tepelerine rastlanıyor artık. Mesela benim boyum 1.84, önümdeki moloz tepesinin boyu da hemen hemen aynı. İşte bu tepeler çevreyi gerçekten büyük şekilde tehdit ediyor.
Moloz dökenlerle baş edemeyen Büyükçekmece Belediyesi çareyi göl çevresinin bir kısmını kapatmak ve bölgeye güvenlik kameraları takmakta aramış.
Büyükçekmece Gölü havzasındaki incelemelerimize devam ediyoruz. Elimdeki madde strafor, yani binaların yalıtımında kullanılan köpük ve çevrede bu maddeden çokça görmek mümkün.
Şikayetçiyiz yani mahallemizi geceleri hani hele bilhassa kamyonlardan harfiyat döküyorlar ve hiç arkalarına bakmadan da kaçıyorlar.
Gölün çevresine dökülen molozlar sadece gölü kirletmekle kalmıyor. Biraz önce gördüğünüz salyangozlar gibi çevredeki canlıların yaşamını da olumsuz etkiliyor.
E şimdi bu nasıl iş kardeşim? Hiçbir şey söylemeyeceğiz mi yani burada? Ha, İstanbul'un göbeği kardeşim. Yeryüzünün orta yeri burası. Belediye başkanı uyuyor, vali uyuyor, kaymakam uyuyor, ilgili vali yardımcısı uyuyor, polis uyuyor, jandarma bölgesi ise onlar uyuyor. Herif molozu döküyor ve gidiyor yahu. Eh be kardeşim, hepiniz kabahatlisiniz bu saydıklarım.